Herkese merhaba. Hiç telefonunuzu evde unuttunuz mu? Ya da tam önemli bir şey olacakken şarjınızın bittiği o an. İşte o an hissettiğiniz o tuhaf boşluk, o anlık panik var ya. Bugün tam da bunu konuşacağız. Bu telefon yokluğu paniği dediğimiz şeyin beynimizde aslında ne anlama geldiğini bir masaya yatıralım diyorum. Hadi başlayalım.
Şimdi baştan söyleyeyim, bu hissi yaşayan sadece siz değilsiniz. Hani canım sen de çok abartıyorsun diyenler olabilir ama hayır. Bu milyonlarca insanın her gün yaşadığı, hatta bilim insanlarının üzerine kafa yorduğu gayet gerçek bir durum.
Mesela hiç şöyle bir şey yaşadınız mı? Cebinizde sanki telefon titremiş gibi hissediyorsunuz, elinizi bir atıyorsunuz ama telefon orada bile değil. Ya da sessizde ama siz bildirim geldiğine yemin edebilirsiniz. İşte bu hayalet titreşim hissi konumuzun en bilindik yüzü. Eğer evet ya bu tam olarak ben diyorsanız merak etmeyin, kesinlikle yalnız değilsiniz.
Hatta bilim dünyası bu duruma bir isim bile takmış: Ringxiety. İngilizce ringer yani zil sesi ve anxiety yani kaygı kelimelerinin birleşimi. Zil sesi kaygısı gibi bir şey yani. Aslında bu, beynimizin artık sürekli bir acaba bildirim geldi mi modunda tetikte beklediğinin en net işaretlerinden biri.
Peki, bu hayalet titreşimler işin sadece bir parçası. Gelin şimdi bu genel hissiyatın biraz daha derinine inelim ve bilimsel olarak adının ne olduğuna bakalım. Çünkü evet, bu durumun literatürde resmen bir adı var. Ve işte karşınızda nomofobi. Kulağa biraz garip gelebilir ama açılımı aslında çok basit. No Mobile Phone Phobia. Yani mobil telefonsuzluk fobisi. Tam olarak ne mi? Hani telefonun çekmediği, şarjın bittiği ya da en fenası nereye koyduğunuzu bir türlü bulamadığınız anlarda içinizi kaplayan o yoğun sıkıntı, o huzursuzluk hali var ya, işte tam olarak o.
Tabii şunu da netleştirelim, nomofobi şimdilik psikiyatrinin ana kitabı sayılan DSM-V'de resmi bir ruhsal bozukluk olarak geçmiyor. Yani henüz o listede değil. Ama bu önemsiz olduğu anlamına gelmiyor. Aksine psikoloji dünyasında çok ciddiye alınıyor ve bu listeye eklenip eklenmemesi üzerine hararetli tartışmalar var.
İyi de neden? Yani alt tarafı bir elektronik cihazdan ayrı kalmak bizi neden bu kadar derinden sarsıyor? İşte bu sorunun cevabı beynimizin o karmaşık ama bir o kadar da büyüleyici işleyişinde saklı.
Aslında bu durum tek bir sebepten kaynaklanmıyor. Buna adeta psikolojik faktörlerin yarattığı bir mükemmel fırtına diyebiliriz. İşin içinde beynimizin sürekli ödül peşinde koşması var, sosyal bağ kurma ihtiyacımız var, bir de tabii o meşhur bir şeyleri kaçırma korkusu var.
İşte o meşhur üçlü sahneye çıkıyor. 1. Dürtüsellik ve beynimizin ödül sistemi. Yani o her gelen beğeni, her bildirim beynimiz için küçük bir ödül paketi gibi. 2. Gelişmeleri kaçırma korkusu ya da popüler adıyla FOMO, hani herkes orada ama ben değilim hissi. 3. Sosyal kaygı ve sürekli bağlantıda kalma ihtiyacı, yani o grubun bir parçası olma, dışlanmama arzusu.
Bakın bu kısım çok ilginç. Beynimizin motivasyon sistemini bir araba gibi düşünün. İki temel pedalı var. Biri davranışsal yaklaşım sistemi yani DAS, bu bizim gaz pedalımız. Bizi sürekli hadi bir bildirim daha, hadi yeni bir şey görelim diye ödüle doğru itiyor. Diğeri de davranışsal engelleme sistemi yani DIS. Bu da fren pedalımız. Bizi dur, riskli olabilir diye olumsuz sonuçlardan koruyor. İşte nomofobi durumunda sanki gaz pedalı frene göre çok daha baskın çalışıyor. Sürekli bir ilerle, ödülü kap modundayız.
İşte bu alıntı da tam olarak bunu söylüyor. FOMO, yani o kaçırma korkusu, bu arabanın gaz pedalına adeta bir turbo takviyesi yapıyor. O gaz pedalına daha da sert basmamıza sebep oluyor. Çünkü beynimiz kaçırabileceği bir haberi, bir daveti ya da bir like'ı o kadar büyük bir kayıp olarak görüyor ki bizi dürtüsel olarak sürekli kontrol et, kontrol et, kontrol et döngüsüne sokuyor.
Şimdi eğer buraya kadar anlattıklarım size "aa bu ben" dedirttiyse şunu bilmenizi isterim. Kesinlikle yalnız değilsiniz. Gelin şimdi rakamlara bir bakalım çünkü bu hissin ne kadar yaygın olduğunu gördüğünüzde şaşırabilirsiniz.
%53. Bu inanılmaz bir oran. İngiltere'de yapılan bir araştırmadan bu sonuç, yani mobil telefon kullanıcılarının yarısından fazlası telefonu yanında olmadığında bir çeşit kaygı yaşıyor. Düşünsenize, sokakta gördüğünüz her iki kişiden biri bu durumda.
Peki biraz daha detaya inelim mi? Bakın özellikle gençlerde yani 18-24 yaş arasında bu oran %77'ye kadar çıkıyor. Neredeyse 4 gençten 3'ü ve hepimiz günde ortalama 34 kez telefonlarımızı kontrol ediyoruz. Bu rakam bile tek başına durumun hayatımızın ne kadar merkezinde olduğunu gösteriyor. Hatta ilginç bir detay daha, artık kadınlar %70 telefonlarını kaybetme konusunda erkeklerden %61 daha fazla endişeleniyor.
Peki bu rakamlar sadece anketlere yani insanların ben böyle hissediyorum demesine mi dayanıyor? Hayır. Bilim insanları bir de biz test edelim demişler ve çok ilginç bir deney yapmışlar. Gelin bakalım insanları telefonlarından ayırınca neler olmuş?
Sonuçlar gerçekten çok net. Deneyde insanları 72 saatliğine telefonlarından ayırmışlar ve gördükleri şey şu. Telefonu alınan grup, telefonuyla devam eden gruba kıyasla çok daha belirgin yoksunluk belirtileri göstermiş. Gelişmeleri kaçırma korkuları yani FOMO seviyeleri tavan yapmış. Kısacası bu, telefon yokluğunun beynimiz üzerinde yarattığı etkinin somut bilimsel bir kanıtı.
Peki tamam, durum bu. Yaygın, gerçek ve bilimsel olarak kanıtlanmış. Şimdi asıl soruya gelelim. Ne yapabiliriz? Bu döngüyü kırmak, kontrolü biraz olsun geri almak için atabileceğimiz adımlar var mı? Neyse ki cevap evet, var. Hem de öyle devasa adımları atmak gerekmiyor.
İşte size hemen bugün başlayabileceğiniz 3 küçük ama etkili adım. 1. Farkındalık. Sadece bir günlüğüne telefonunuzu ne kadar kullandığınızı bir not almayı deneyin. Sadece bu farkındalık bile çok şeyi değiştirir.
2. Kontrollü ayrılık. Mesela markete giderken ya da kısa bir yürüyüşte telefonunuzu bilinçli olarak evde bırakın. Beyninize "bak onsuz da hayattayım" mesajını verin. Ve 3. FOMO ile mücadele. O sosyal bağ kurma ihtiyacını gidermek için bir arkadaşınızla gerçekten yüz yüze bir kahve için. O sanal bağlantıyı gerçek bir etkileşimle değiştirin.
Artık yavaş yavaş toparlarken çok ama çok önemli bir konunun altını çizmek istiyorum. Bizim burada konuştuklarımız bir farkındalık yaratmak içindi. Kesinlikle tıbbi bir teşhis yerine geçmez.
Yani unutmayın, bu anlattıklarımız kendinize bir etiket yapıştırmanız için değil. Sadece bu yaygın durumu, arkasındaki dinamikleri daha iyi anlamanız için bir çerçeve sunuyor.
Asıl sormanız gereken kritik soru şu: Bu durum benim günlük hayatımı, işimi, okulumu, uykumu ya da insanlarla ilişkilerimi olumsuz etkiliyor mu? Eğer bu soruya cevabınız evet ise, belki de bu konuda bir profesyonelden destek almayı düşünme zamanı gelmiştir. Bu bir zayıflık değil, aksine kendinize gösterdiğiniz en büyük özen olur.
Ve bitirirken sizi bu soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Bugün, hemen şimdi telefonunuzla aranıza koyabileceğiniz o küçücük sınır ne olabilir? Belki de sadece yemek yerken onu masanın üzerine koymamaktır. Ya da yatmadan 15 dakika önce şarja takıp unutmaktır. Bu küçük adımı düşünmek bile kontrolü yeniden ele alma yolunda atılmış kocaman bir adımdır aslında.